Herkese merhaba arkadaşlar. Ailenizin ana haber bülteni, evinizin ekonomisti Selcoin ile muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Kripto paraları değerlendirelim. Genel piyasaları değerlendirelim. Dolarda bir kaçış var, bir sermaye kaçışı var, onu konuşalım. Altcoin'lerde ciddi düşüşler gelecek mi? Büyük düşüşler başlıyor mu? Onları konuşalım. Bugün sert düşüşler de yaşandı altcoin'lerde. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Nisan ayına ilişkin fiyat değerlendirmeleri paylaşıldı ve enflasyon son iki yılın zirvesine ulaştı. iki bin on dokuzun Mayıs ayından beri gördüğümüz en zirve alanlarına ulaştık. Tüketici fiyatlarında yıllık yüzde on yedi artış söz konusu. Gıda fiyatlarında da yüzde on altı nokta doksan sekiz artış söz konusu. Tabi bunlar TÜİK'in verileri. Türkiye İstatistik Kurumu'nun paylaştığı veriler bunlar. Çarşıda, pazarda durumun daha da vahim olduğunu elbette hepimiz biliyoruz. Ve buna göre üretici fiyat endeksi Nisan'da geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz beş nokta on yedi artış gösterdi. Yıllık bazda baktığımızda da artış yüzde dört nokta otuz dört oldu. Bunun dışında Türkiye'den bir sermaye kaçışı da söz konusu. Veriler bize böyle söylüyor. Bloomberg'den aldığım verilere göre Mart ayında son on beş yılın zirvesi görülmüş sermaye kaçışı adına. Mart ayında tam bir nokta dokuz yüz on sekiz milyar dolar sermaye kaçışı yaşanmış. Ve iki bin altı yılının Mayıs ayına göre en büyük sermaye kaçışı oldu bu. Rekor kırıldı. Bize doların lazım olduğu dönemde, yani dolar istediğimiz, dolar kazanmaya çalıştığımız dönemde pandemi nedeniyle turizmden aldığımız darbenin dışında bir de böyle darbeler alıyoruz. Dolar kazanmaya çalışırken dolar kaybediyoruz. Sermaye kaçışını net şekilde görüyoruz. Ve bu durum gerçekten çok önemli, çok ciddi bir konu. İvedi şekilde önlem alınması lazım, reformlar yapılması lazım, hızlı aksiyon alınması lazım. Acilen bu alanda bir tampon yapılması lazım diyebiliriz. Şimdi bu veriler ışığında doların güncel görünümüne baktığımızda dolarda beklediğimiz o hareket alanını, o hareket kalıbını dolar oluşturmaya başladı. İki hafta önce konuştuğumuz ve çizdiğimiz rotaya göre burayı kırmasını, akabinde yükselmesini, sonra destek bölgesini test etmesini ve sonra burada küçük bir çanak hareketi oluşturmasını ve akabinde de yükselişin devam etmesini konuşuyoruz. Buradaki hareketler sırasıyla milimetrik olarak neredeyse sırasıyla hareketler gerçekleşti ve bu çanak oluşumu da Oluşmaya başladı. Destek seviyesinden sekti ve sekiz kırk sekiz elli bantlarına doğru gidiyoruz. Doların tutulabilecek bir alanı kalmadı ve bu bölgelerden artık sekiz yirmilerden aşağıya dolarda gevşeme beklentim yok. Burada ancak mini bir kulp yapabilir. Son videoda da değerlendirmiştik. Buraya yükseldikten sonra bir mini kulp yapabilir. Gene sekiz yirmi beş sekiz otuzlara bir kulp yapabilir. Akabinde yükselişlerin devam etmesini bekliyorum dolarda. Zaten temel seviyede gelen haber akışları da teknik analizin bu görünümünü destekliyor. Maalesef ve maalesef ki dolarda son dönemde gördüğümüz en dip alanlardan geçiyoruz diye söyleyebilirim. Tabii bu benim şahsi fikrim. Dolardaki bu gelen küçük trend kırılımları akabinde yükseliş hareketinin devamlılığı itibariyle benim ilgilendiğim alan gram altın ve gram gümüşün yapacağı hareketlerdi. Israrla gram altın ve gram gümüşte yeni giriş yapmak isteyenler, yeni yatırımcılar nereden girebiliriz diye son videolarda soruyorlar. Son videolarda da ben bu konuyu özellikle örnek vererek anlatıyorum. Destek seviyelerinde ben buradan da alırdım diye son girmek isteyenlere de söylüyorum. Bakınız dört yüz altmış beş desteğine gevşerse gevşemesi olası ve buradan değerlendirilebilir demiştim. Akabinde o destek seviyesi test edildi ve geri döndü. Gram altın artık beş yüz T L seviyesini zorlayacaktır diyorum. Buradaki doların yaptığı hareketle birlikte burada aynı şekilde küçük bir çanak oluşturacak ve akabinde beş yüz T L seviyesinin üstüne gram altın çıkacaktır diye düşünüyorum. Son videoda söylediğim gibi dört yüz altmış beş dört yüz yetmiş iki bölgesi değerlendirilebilir bölgedir. Daha aşağılardan maliyetlenme, değerlendirme imkanları bulduk. dört yüz yirmilerden, otuzlardan, kırklardan son girmek isteyenler için birkaç gün önce konuştuğumuz seviyeleri takip edenler de bu desteği değerlendirmiştir diye tahmin ediyorum. Yeni giriş yapacak olsam gene bu destek seviyesinin gelmesini beklerim ben. Ya da eğer ben paramı T L'de tutmak istemiyorum, altın almak istiyorum dediğinizde dört yüz altmış beşin üstündeki biraz daha riskli olan destek seviyesi dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş iki alanı olduğunu söyleyebilirim. Daha riskli de olsa gene de değerlendirilebilir alandır bana göre. Çünkü beş yüzün üstüne çıkmasını bekliyorum. Ama her zaman dediğim gibi güvenli alanlar destek seviyeleridir. Gram altındaki güvenli destek alanı burada dört yüz altmış beş seviyesidir. Gümüşün gram tarafında da bakın burada bir ok işareti yapmıştım. O ok işareti kalmış. Ok işareti yerinde duruyor. Son videoda konuştuğumuz buradan destek seviyesine gevşer, akabinde buradan alır yukarıya gider diye desteğe gevşedi. Buradan geldi, bu hareketi de tamamladı. Yukarıya hareketini yaptı. Gümüşte benim beklentim burada öncelikle yedi buçuk seviyesine tırmanması ve yedi buçuk seviyesi sonrasında da on bir T L'lere kadar gümüşte, gümüşün gram tarafında yükselişlerin devam etmesini bekliyorum. Umuyorum ki son birkaç videoda özellikle takip ettiğim bu alanı bekleyin, bu alandan değerlendirin diye girmek isteyenler için söylediğim bu alanı birçok kişi değerlendirmiştir, kullanma fırsatı bulmuştur diye tahmin ediyorum. Elbette kripto paralardaki gibi büyük fırsatlar, çok büyük kazanç alanları olmuyor emtiada ama buradan şuraya yaptığı yüzde beşlik yükseliş bile bir paradır yani nihayetinde. Kısa vade işlem yapanlar için de çok güzel bir kazançtır. yüzde beş birkaç gün için çok ciddi bir rakam. Şu destek direnç seviyelerini kullanmaya gayret edin dostlar. Bakın burada yedi lirayı kıramadığını konuştuk. Akabinde burada yedi lirayı patlatarak kırdı ve yükselişine devam ediyor. Artık gümüşte bu alan itibariyle gümüşteki destek seviyesi yedi lira olduğunu söyleyebilirim. yedi liradan aşağıya çok fazla bir sarkma beklentim olmaz gümüşte. Bu trend yapısı itibariyle.
Elbette bu söylediklerimin hiçbirinin bir garantisi yok. Tamamen trendlere göre yorum yapmaya gayret ediyorum. Ve gümüşün de ons tarafında son konuştuğumuz destek alanı yirmi beş nokta altmış dokuz dolar. Burada resmen bir iğne şeklinde kaldı. Şu bölgeyi kullananlar gerçekten çok büyük azınlıkta olduğunu söyleyebiliriz. Global anlamda da destek seviyeleri çok böyle iğne şeklinde görüldü. Kullanma fırsatı olan ons tarafını takip edenler için hem gümüşün ons tarafında hem de altının ons tarafında çok güzel fırsat alanlarını işaretledik. Ve bu destekler umuyorum ki değerlendirilmiştir. Buradan yaptığı yükselişte gümüşün ons tarafında artık yirmi altı buçuk dolar seviyesi bölgesi destektir. Gümüşün ons tarafında esasen bu yapacağı hareket itibariyle burada bir boğa bayrak hareketi yapmasını beklerim. Akabinde yakalayacağı trend ile gümüşün otuz beş dolar seviyelerine kadar yükselmesini bekliyorum. Altının ons tarafını atlamıştık. Altının ons tarafına da bakalım. Altının ons tarafında da gene destek seviyesi iğne şeklinde kaldı. bin yedi yüz elli altı dolar destek seviyesini son birkaç videodur konuştuk. Buradan iğne şeklinde değerlendirenler için güzel bir kar alanı oldu. Bakın burada yapacağı bu dönüş hareketinde gene şu anda bin yedi yüz seksen bin yedi yüz yetmiş beş olarak şöyle bant olarak da söyleyeyim. Burada bin yedi yüz yetmiş beş bin yedi yüz seksen ons altındaki yeni destek alanıdır. Bu bölgenin altında kalırsa buradaki trendin sonlandığını konuşuruz. Bu bölge ons altını yeni takip edenler için değerlendirilebilir bölgedir. Çok değil, daha dört gün önce şu bölgeyi konuştuk. Burada iğne şeklinde bu fırsatı kovalayan, değerlendirenler karlı durumda. Şimdi buradaki desteğin akabinde yeni destek artık şu bölge. Bu bölge ons altında değerlendirilebilir bölgedir. Doların yükselişine eş zamanlı olarak Borsa İstanbul tarafında da bir iki kelam etmek istiyorum. Borsa İstanbul'un yaptığı bu düşüş trendi akabinde buradaki kırdığı küçük alanda Borsa İstanbul'un, borsanın bin dört yüz yetmiş dolar seviyelerine kadar yükselmesini beklerim. Eğer borsadan çıkmak, eğer kar almak istiyorum diyen için kar alınabilir bölge, safra azaltılabilir bölge, alımlarımı küçültmek istiyorum, satışlarımı artırmak istiyorum diyenler için kullanılabilir bölge bu bölgedir. bin dört yüz yetmiş bölgesi ve akabinde yeniden bu bölgeden aşağıya süzülmesini ben borsanın bekliyorum. Yeniden destek seviyelerini test etmesini bekliyorum. bin üç yüz otuz bin üç yüz altmış seviyelerine kadar yeniden gevşemesini bekliyorum. Buradaki kırılımı takip edeceğiz ve buradaki kırılım itibariyle de düşüşlerin daha sert olmasını bekliyorum. Borsa tarafında hala negatifim. Şu bin dört yüz yetmiş direncine yüzde iki yüzde üç gibi bir uzaklıktayız. Yani bu bölgeyi kırar, bu bölge üstünde tutunursa deriz ki Borsa İstanbul'da düşüş trendi bitti. Durağan, yükselen, trade yapılabilir, kazanılabilir bir bölgede olduğumuzu konuşabiliriz. Objektif bakmaya gayret ediyorum dostlar. Emtia tarafına benim güvencim devam ediyor. Altın olsun, gümüş olsun, platin olsun tüm emtia alanlarına güvencim devam ediyor. Platinden de çok kısa bir bahsetmek istiyorum. Platindeki Şubat ayından beri gelen bir üç aylık düşen trend söz konusuydu. Trend kırıldıktan sonra retest yaptı. Retest yaptığında dedim ki platin de burada artık yeniden yukarıya dönüş hareketi yapacaktır. Platinin T L tarafında da direnç olarak konumlandırdığımız alan üç yüz on beş T L'ydi. Oraya da bakacağım. O direnç üstünde platin yeniden değerlendirilebilir demiştim. Hatırlarsanız konuştuklarımızı teyit etmek lazım. Teyit ettiğimiz alanda zincirleri birbirine bağlaya bağlaya yürümeye gayret ediyorum. Videolar arası ve konuştuğumuz Şeyler arasında böyle kopukluklar olmasın istiyorum. Şimdi platinde bu retest sonrası bin üç yüz elli dolar seviyelerine kadar platinin yükselmesini beklerim ve platinin T L tarafına baktığımda da üç yüz on beş olarak belirttiğim direnç alanı kırıldıktan sonra da artık değerlendirilebilir bölge platinde yeniden bu bölge oldu. üç yüz on beş üç yüz yirmi T L seviyesi. Bu bölgeye yeniden bir gevşeme olursa eğer, bugünden peşinen söylüyorum, kesinlikle ben bu bölgeyi kullanmak isterim diyeceğim bölgedir platinde. Ve mevcutta elinde tutanlar için de bu bölgenin altında günlük bir kapanış gelmediği sürece platinde yükseliş trendi devam edecektir. Bu bölgelerden kopup dört yüz T L seviyelerine kadar gitmesini bekliyorum platinin öncelikle. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Kripto para tarafında özellikle altcoin'lerde yeni yatırımcıların her düşüşten sonra panik yaptığını, her düşüşten sonra silkelemelerde büyük panikler yaptığını görüyorum. Her zaman öncelikle diyorum ki panik alış satışı yapmayın dostlar. Yani bir alanı belirledikten sonra, bir destek direnci belirledikten sonra bu alana sadık kalmanız lazım. Yani sadık kaldığınız bir alan var. Siz buna rağmen herhangi bir düşüş başladığı anda panik ile satış yaptığınız anda iğnenin ucundaki, fitilin ucundaki satan kişi oluyorsunuz. Bunu yapmamanız lazım. Bunu yapmamanız için de destek dirençlere sadık kalmanız lazım. Bitcoin'de eğer gevşeme devam ederse, bu destek seviyesine gevşeme devam ederse bu bölge Bitcoin'de değerlendirilebilir destek alanıdır. Bunun dışında esasen Bitcoin'deki alımdan ziyade altcoin'deki alımlara dikkat çekmeye gayret ediyorum. Çünkü bu dönemde revaçta olan yükseliş trendlerini vaat eden altcoin'ler, ama Bitcoin'in yaptığı her düşüş hareketinde, her silkeleme hareketinde altcoin alanlar elindekini yarın yokmuş gibi satıyor. Hemen panik satışı yapıyor. Panik satışı yaptıktan sonra ürünün tekrar yukarıya doğru yükseldiğini acı dolu gözlerle izliyor maalesef ki yatırımcılar. Özellikle yeni yatırımcı bu tuzaklara çok düşüyor. Altcoin'lerde yatırım yaptığınız üründe her zaman söylüyorum yüzde on gibi bir stopa razı olun, yüzde on gibi bir zarara razı olun. yüzde on aşağısına düşüp orada da kaldığında, orada tutunduğunda, düşüş trendi netleştiğinde, destek seviyeleri kırıldığında pozisyonunu zararlı olarak terk edebilirsin. Ama bir iğne attığında, fitil bir hareket yaptığında bunlar satış olarak değerlendirilebilir bir alanda değildir. Tam fitil esnasında sabredip o hareketin tamamlanmasını beklemeniz gerekiyor. Elbette stresli olduğunu kabul ediyorum ama bu piyasa volatilitesi yüksek olan bir piyasa ve nabzı kaldırmayan da bu sektörde, bu alanlarda işlem yapmaması lazım. Bitcoin eğer bu destek seviyesinin altında kalırsa altcoin'lerde tehlikeli bir dönem olduğunu konuşabiliriz. Ama bu destek seviyesinin altında kalmadığı sürece altcoin'lerde çok büyük düşüşlerin başlayacağı süreç başlamayacak. Tamamen bizim hedef olarak alacağımız bölge bu bölge. Bu bölgenin altında kapanışlar gelirse, günlük kapanış gelirse özellikle altcoin'lerde tehlikeli bir dönemde olduğumuzu kabul etmemiz lazım. Bu bölge içerisindeyken de yani elli üç binlerden elli dokuz bin dolarlara kadar beş altı bin dolarlık şu süreç içerisinde altcoin'lerde her türlü etinden sütünden faydalanabilirsiniz. Şimdi konuştuğumuz fırsat olarak değerlendirdiğimiz altcoin'lerde özellikle demirbaşlardan bahsediyorum. Demirbaşlara para akışı var diyorum. X R P'yi konuşuyoruz, Ripple'ı. Ethereum çok ciddi yürüdü. Direnç bölgesinden kar alınabilir demiştim. Direnci kırdı, yükselişine devam etti. Dash konuştuk. Dash de sağlam yükseliyor.
Yani piyasanın trendinin tersine hareket ediyor. Zaten bunlar demirbaş altcoin'lerdir. Dash de aynı şekilde. Diğer altcoin'lerden de ufak ufak destek direnç seviyelerine bakacağım. Şimdi önce X R P'den örnek verdim. X R P'den standart olarak girişimi yapayım. X R P'de sıfır nokta doksan bir ve bir nokta on yedi dolar seviyesinden değerlendirenler için kar alınabilir bölge bir elli bir altmış bölgesindeki bu direnç alanı olduğunu konuşmuştuk. Bu bölgenin altında sarktı. Burada kar alan içinde şuraya sarkması sevindirici bir haber. Çünkü adam tam tepeden bu üründen kar almış oldu. Elindekini komple satmak kar almak değildir. Ethereum'da da aynısını söyledim. Elinde büyük bir miktar vardır. Yani on tane borsadan on tane Ethereum aldıysam iki tane borsadaki Ethereum'larımı satıp kar alabilirim. Ya da iki borsadaki X R P'lerimi satıp kar alabilirim. Bu elimdeki ürünleri komple satmak demek değildir. Elimde on tane balık vardı. iki tanesini sattım. Para kazandım. Kar aldım. sekiz tanesi duruyor. Kademeli olarak onları da satacağım. Daha fazla kar toplayacağım. Amacım bu. Herkesin amacı bu. Amaç daha fazla kazanmak ama direnç seviyelerine bağlı kalmadığınız zaman burada bu direnç seviyesinden dur buradan bekleyeyim ben kar almayayım dediğinde daha aşağılara düştüğünde bazıları panik satışı yapıp buradan kar almak zorunda kalıyor. Burada X R P'nin trend alanında bir nokta otuz üç dolar seviyesi gelirse X R P'de değerlendirilebilir destek alanıdır. Bu bölge kovalanabilir diye düşünüyorum X R P'de. Demirbaş seviyesinde altcoin'lerden gene Bitcoin Cash örneğini vermiştim. Bitcoin Cash dokuz yüz otuz dolar bölgelerine gevşerse bu bölgelerden de değerlendirilebilir olduğunu konuştuk. Tam dokuz yüz otuz üç seviyesine kadar gevşedi Bitcoin Cash. Şimdi buradaki kanal hareketini çizdiğimde bakın burada bu kanalda bir ihlal vardı. Bu ihlalin aynısı burada da yaşanmış. Benim ilk dikkat çektiğim alan destek alanı dokuz yüz otuz dolar. Bu bölgeden değerlendirip bu bölgenin altında kapanış geldiğinde, destek seviyesi kırıldığında ben bu pozisyonu kapatırım. Ya da buradan değerlendirdiğimi dokuz yüz otuz dokuz yüz otuz beş bölgesinden aldığım ürünü bin seksen altı dolar seviyesine kadar en aşağı tutarım. Bu bölgeden de kar alırım. Ya da alamadıysam başka ürün alırım. Yani insanlar çok sabırsız. Hocam bugün de coin ver, yarın da coin ver. Bugün başka bir coin yok mu? Yarın başka bir coin daha yok mu? Vesaire. İnsanlar çok sabırsız. Paylaştığım destek direnç alanlarını beklediğinizde daha aklı selim hareket ettiğinizi çok net şekilde göreceksiniz. Bu alanda size çok büyük iş düşüyor. Yatırımcı olarak inisiyatif almanız lazım. İnisiyatif almayı da bilmeniz lazım. Altcoin'lerden G R T aldığımı, değerlendirdiğimi söylemiştim. Ve G R T'deki alt destekleri de konuştuk. bir elli beş bir altmış bu bölge destek alanı. Bu destek alanının altında kalırsa bu ürünün destek alanı bu bölge. bir otuz beş bir nokta kırk dolar seviyesi. Bitcoin'deki trend bozulmadıkça G R T de yukarı yönlü hareketini yapar diye tahmin ediyorum. Hiçbir üründe yüklü yatırımım yok. Hepsinden küçük küçük tırtıklayarak kar almaya çalışıyorum hala. AVAX'ı uzun süre soranlar oldu. AVAX'ta düşüş trendi hareketini yaptıktan sonra, bu trend alanını kırdıktan sonra AVAX'ta artık şu bölgeleri konuştuk. Direnç alanlarını. Bu direnç alanlarını da kırma gayretinde AVAX. Daha önce konuştuğumuz kırk üç dolar burada direnç seviyesinde ve AVAX'ta şu bölgede destek olarak konuştuğumuz şu bölgelerde AVAX'ta fırsat değerlendirenler için gene bugün bu direnç seviyesi alanları gene kar alınabilir bölge. Çünkü o adam burada girdi. Onun işlemi burada bitti. Sen yeni yatırımcı olarak yeni girişler kovalıyorsan senin için de değerlendirilebilir bölge bu bölge. Bu bölgedeki kapanışlarla sen de değerlendirebilirsin ama bu hareketi yaptıktan sonra AVAX'ta yeni fırsat olarak ben görmem şahsen. Çünkü yükseliş öncesi bu hareketi yaparken AVAX'ı konuştuk. Her ürünün benzer hareketleri yapacağına dair bir garanti yok. üç tane, dört tane, beş tane altcoin'den değerlendirirsin. Bazıları çok iyi hareket yapar. Kar alırsın. Sonra başka ürün kovalarsın. Bu işin olayı zaten budur. Sepet yapmanın mantığı zaten budur. BitTorrent'e bakalım. BitTorrent'te Türk yatırımcıların fazla olduğunu biliyoruz. Bazen soruyorum tweetlerin altında, Twitter'da en çok hangi altcoin'lerin analizini istersiniz diye. Fazlaca sorulan altcoin'lere de cevap vermeye gayret ediyorum. Benim elimde tutsam da tutmasam da değerlendirmeye çalışıyorum. BitTorrent'te seri bir hareket yapmasını bekledim ben bu sıfır nokta yetmiş dolar seviyesinde. Bu hareketi yapmadığında da dedim ki ben bu üründen umudumu kestim şimdilik ve bu üründen biraz almıştım, onu sattım diye tweet attım. Çünkü benim için o hareketi yapmadı. Akabinde BitTorrent gevşemeye devam etti. Bu bölgelere kadar gevşedi. BitTorrent'in değerlendirilebilir destek alanı burada sıfır nokta sıfır sıfır elli yedi sıfır nokta sıfır sıfır elli dokuz seviyesi burada BitTorrent'te destek alanıdır. Bu bölgeden bu ürün değerlendirilebilir. Bu bölgenin altında dört saatlik tek kapanışta bu ürün terk edilmesi lazım derim. Elinde tutanlar adına da bu bölgenin takip edilmesi lazım. Bu bölge kırıldığında BitTorrent'te sert düşüşler gelir. BitTorrent için en önemli bölge bu bölgedir. Burada yaptığı kırılım sonrası hareketini yapmamış olsa da buradan yeniden bir retest hareketi gelebilir BitTorrent'te. Şurada kırılım yaşadı. Kırılım akabinde hareket gelmedi. Hareket gelmediyse retest ihtiyacı var demektir. Elbette kesin bir garantisi yok ama şurada retest yaparsa BitTorrent'ten tam burada iğne ucu gibi bir hareket bile olursa burada ben değerlendirmek isterim şahsen. Altcoin'lerin mevcut yapısında şu anda bu silkeleme hareketleri akabinde hadi şuradan girelim diyebileceğimiz bir seviye görmüyorum. Ama elinde tutanlar için seviyeleri konuşmamız lazım. Chiliz takip eden Türk yatırımcıları da Chiliz'i soruyor. sıfır nokta elli bir dolar seviyesinin altında Chiliz şu anda. Destek seviyesinin altında kalmış. Chiliz bu bölgeden aşağıya sıfır nokta kırk iki dolar seviyesine gevşerse kesinlikle takip edilip değerlendirilmesi lazım derim. Çünkü güçlü bir trend yapısı olan bir coin ve kısa vadede sağlam yükselişler yapabilen bir coin. Ama bu dönemde şu anda son dönemde dediğim gibi demirbaş altcoin'lere para akışı var. Önce X R P yürüdü. Arkasından çok konuşulan coin'lerden Ethereum yürüdü. Dash yürüdü. Bitcoin Cash'te de biraz yükseliş var. Devamını getirebilir bu yükselişlerin. Litecoin de fena görünmüyor. Demirbaş altcoin'lerde para akışları, sirkülasyon daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü gelen bu hareketlerin silkeleme olduğunu düşünüyorum. Düşüş trendinin başladığını bu dönemde altcoin'ler adına söyleyebilmemiz için Bitcoin'de destek seviyesinin altına gevşemesi lazım. Şimdilik pusuda, yeni hareketler içinde pusuda bu pozisyonları, bu hareketleri, bu destek direnç alanlarını takip edeceğiz dostlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından bir kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.